Dokuz tane var.
Bir. Sekiz.
Dokuz.
<laughs> 9 tane var.
Sekiz.
Hayır.
Koydun, ver ver, 9 tane ver.
Dokuz taneydi.
Uyanık ver. 9 amca bildi. Maşallah ne güzel bildi, gördün mü?
Beş, altı, yedi. Sekiz, dokuz.
Tamam.
Şimdi amca soracak hadi.
Hadi. Kaç tane var elinde?
Elinde
Kokluyor. Ay. Kaç tane var? Her an iflas edebilirsin. Söyle. <laughs> Kaç? Vallahi dört tane.
Maşallah ikiniz de iyi biliyorsunuz ha. Ha şimdi Abdullah baş.
Kaç tane var?
Şimdi üç tane var. Bir tane varmış.
Ha, bir tane al, bir tane.
Bir, iki, üç.
Bir tane. Niye bir tane olması gerekmiyor mu?
Yok, kaç tane dese onu verirsen.
Ha. Değişik bir oyunmuş.
Burada kaç tane var?
Dokuz veya 10.
Öyle olmaz. Tek Uyanık.
Hayır, bir tane diyeceğim.
10.
10 tane. Niye 10 tane dedin?
Ne yapayım fazla?
Elini yüksek.
Ya işte bak ben seni kandırdım bak. Elimi şişirdim. Çok var içinde. <laughs> Ya tuzağa düştüm.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Ya.
8, 9, 10.
Tamam.
Abdullah'ın bilyesi azaldı bak.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
<laughs> İyi tuzağa düştü, gördün mü?
Ben anladım diye dedim de nasıl bakın düşüncesi nasıl maşallah.
Bakıyor, bakıyor.
Getir getir. <laughs> Şimdi ha. Ha sen sakladın ne?
Bakıyor. Küçük. Çok yok. Çok yok. Çok yok cidden.
8 tane.
Aa, 8 değil.
8 tane.
8 değil.
Say say. Bırak.
3, 4, 5, 6, 7.
7 tane.
Vay be.
Ha tamam hadi.
7 tane. Ay 8 tane var. 3,
3. 3 tane kaç eder?
6.
6.
2 tane daha.
2 tane daha mı vereceğiz? Böyle ne etti?
8.
8. Tamam.
Say.
Sen de. İnşallah var.
Abdullah.
Ha.
Ha. Kaç tane var?
Ha, kandırıcı.
Vay.
5. 5.
Kaç?
5.
5? Yok.
6.
2, 4, 6. 5 tane ver. 5 tane dedim çünkü. Bitti bitti bitti, kalmadı.
5 var.
Seni yendim.
Yok, yenemedim.
Daha var.
Söyle şimdi.
Buzdan biraz daha sakladım. <laughs> Ben de.
Hadi şimdi sıra sende.
Bakıyorlar. Bakıyor. Yok, bakamam. Göstermiyorum.
Oo, 6 tane var.
Ver bakalım.
1, 2,
Şimdi altına vereceksin.
Evet.
4, 6 benim oyunu yaptı.
<laughs> O yanık.
Biraz işte bunu zeka geliştiriyor. <clears throat> Ya.
Sıra bende mi? Doğru.
Ben mi saklayacağım şimdi?
Evet.
Tamam. Bak.
Ne haber? Sen bize video mu çekiyorsun?
Evet.
O zaman kamerayı yırtarım.
Abdullah. Gel.
Aa, bir tane var.
<laughs> Kaç tane var içinde?
20 tane vardır.
Kaç?
20.
Çok dedim. Hakikat uf bayağı var.
2.
Ama 20'den fazladır.
Gel buraya. 4.
<laughs> Kay.
6. 10. 12. 14. 16. 18. 20.
Tamam fazla.
Bak.
Oh.
Burada 30 tane var. Şimdi ver 20 tane. <laughs> Sen komple kazıttın.
İflas.
Ya, say. Getirme borcunu.
Say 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 var say var. Say var kaç tane var?
<laughs> Say şimdi tek tek say. <laughs> Ha?
<laughs> İflas etti. <laughs> Kaç tane var?
Borcu var ha.
9.
He?
Kaç?
9 10.
Tam 11 tane borcum var.
Yok. Dur bir şimdi.
<laughs> Ya.
19 tane var.
19 tane. Tamam. Bu amcan kazandı.
Bir borcum var.
Geçmiş olsun. Bitti tamam.
Ha.